Üçüncü bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu bölüm çok merak edilen bir konuyla başlamak istiyorum. Milletvekilliği nasıl bir iş?
Çok stresli, çok zahmetli, çok yorucu ama bir o kadar da şerefli, onurlu bir iş.
Peki bunu bir o kadar da şerefli ve onurlu olarak yapan sizce kaç milletvekili vardır? Yani bir genelleme yapabilir misiniz?
Ben size, yani bütün milletvekili arkadaşlarımız şerefiyle, onuruyla bu işi yapıyorlar. Dolayısıyla sayısal, aritmetiksel bir şey üzerinden konuşmak istemem. Her işte olduğu gibi siyasette de işini doğru yapan, doğru yapmayan, halka tepeden bakan, halktan biri gibi yaşayan, düşünen insanlar vardır. Milletvekilleri arasında da vardır.
Peki milletvekilinin bir günü nasıl geçer? Ne yapar?
Ya bütün milletvekillerini bilmem ama benim bir günüm e, çok şey geçiyordu, çok zor geçiyordu. Çoğu zaman evime gidemediğimiz anlarımız oluyordu. E, yani üç dönem yaptım ama gelen giden telefonlar, seçmenlerle ilgilenme, meclis çalışmaları, partide göreviniz varsa partideki görevleriniz, komisyondaki görevleriniz, ayrıca yurt dışı gezileriniz, komisyonların yurt içi gezileri, e, meclis kapalı olduğunda da seçim bölgenizde geçen günleriniz, sürekli seçmenlerle geçen günleriniz, saatleriniz, anlarınız, e, benim için kendimi anlatarak söylüyorum, çok zahmetli, bir o kadar da e, beni mutlu eden şeylerdi. Çünkü sürekli seçmenlerle iç içeydim. Yani her telefona e, çıkardım, her arayana cevap verirdim, yapılması gereken her işi yapardım. Yapılmaması gereken işler varsa da onları da söylerdim. Bir siyasetçi gibi, başkalarının anladığı tarzdaki bir siyasetçi gibi onları kandırmazdım. Oyalama, öteleme yoluna gitmezdim. Bu iş olmaz derdim, kestirip atardım. Ee, ama olacak bir şeyde de hemen anında oldurup vatandaşımızın e, mutlu olmasını sağlardık. Yani çünkü milletvekilleri üzerinden ancak işlerini gördürebilirler. Zaten e, milletvekilleri için seçilirler? Yani vatandaşı Ankara'ya taşımak için değil, Ankara'yı vatandaşın ayağına götürmek için seçilirler. Vatandaşların problemlerini, vatandaşların sorunlarını, kendi illerinin, seçim çevrelerinin problemlerini çözmek için Ankara'yı aslında seçmenlerinin ve de yerel topluluğun ayağına götürürler. Oradaki hizmetleri bu şekilde e, hızlandırırlar. E, ben şahsen e, yani telefonu sürekli açık olan, bütün aramalara cevap veren, e, Meclis çalışmaları olmadığında da bütün günlerini seçim bölgesinde geçiren bir milletvekiliydim. Çok zahmetli, çok yorucu, gece geç vakitlere kadar süren çalışmalar. Yani uykunuzdan fedakarlık yapıyorsunuz, çocuklarınızdan, ailenizden, evinizden, hatta yakın akrabalarınızdan fedakarlık ediyorsunuz. Yani bunlar benim akrabalarım, zaten gitmesem de gücenmezler ama buraya mutlaka gitmeliyim diye düşünürsünüz. Eğer gerçekten e, halkla iç içe olmayı önemseyen bir milletvekiliyseniz böyle düşünürsünüz. Tabii bu zaman zaman akrabalarınızın size gönül koymasını beraberinde getirir. Eşinizin, ailenizin haklı olarak sistemlerini, çocuklarınızın haklı olarak sistemlerini gündeme getirir. Ama şerefliliği şuradadır, millete hizmet ediyorsunuz. Milletin derdine deva olabiliyorsunuz. Ve de bir memle- memleket için yapılması gereken bir hizmeti yapıyorsunuz. Buna öncülük ediyorsunuz, ön ayak oluyorsunuz. Bu çok şerefli bir şey. Bir de ülke meseleleri hakkında da gerçekten e, üstünüze düşeni yapıyorsanız çok onurlu bir meslek. E, ama bunun e, milletvekilliğinin hala çok fonksiyonel olduğu kanaatinde değilim. Meclisin hala çok fonksiyonel olduğu kanaatinde değilim. Çünkü siyasal partiler kanunumuz yanlış. Ee, seçim sistemimiz yanlış. Yani adımız milletvekili ama biz aslında milletin vekili değiliz. Milletin doğrudan seçtiği vekiller değiliz. Ya partilerimiz bize aday gösteriyorlar ve millet de gidip partiye oy veriyor. Dolayısıyla seçiliyoruz. Yani partiler demokrasisi söz konusu. Doğrudan bir seçim söz konusu değil. Mesela Cumhurbaşkanı milletimiz doğrudan seçiyor ama kendi vekilini doğrudan seçemiyor. Yani dolayısıyla şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Milletvekilleri aslında sanıldığı kadar güçlü olamıyorlar. Gücünü doğrudan milletten almadıkları için güçlü olamıyorlar. Parlamentoda milletin duygularına güçlü bir şekilde tercüman olamıyorlar. Partilerinin hassasiyetini zaman zaman milletinin hassasiyetlerinin üstünde tutabiliyorlar. Veyahut da yeniden seçilebilme kaygısıyla e, sessiz kalabiliyorlar, suskun kalabiliyorlar. Bu da milletvekilliğinin hem gücüne hem de saygınlığına gölge düşüren bir durum.
Yasa çıkarma ve oylamalar durumunda istediğiniz şeyi özgürce söyleyebiliyor musunuz?
Hayır.
Yoksa atıyorum dönüp partime bakayım çoğunluk neyse ben bunu istemememe rağmen bunu söylüyorum.
Aynen. Partili bir milletvekilisiniz zaten. Dolayısıyla da partinizin hassasiyetlerine uygun bir biçimde konuşmak zorundasınız yani. Efendim içimden geçeni söyleyeyim, söyleyemezsiniz.
Peki,
Söylediğiniz andan itibaren partinizle çelişirsiniz, yolunuzu ayırırsınız, istifa edersiniz, bağımsız olursunuz falan.
peki hiç içinizden geçmediği halde Mehmet Metiner olarak hayır diyeceğiniz bir şeye evet demek durumunda kaldınız mı? Ya da evet dediğiniz bir şeye hayır demek zorunda kaldınız mı?
Tabii ki yani partili bütün milletvekilleri e, bu anlamda e, her zaman istedikleri gibi e, bir şeyin altına imza koymazlar. Parmak kaldırırken de indirirken de e, partisinden, hükümetinden gelen yasa tekliflerine evet derler. Yani bu içine siner sinmez ayrı bir durum. Ben bireysel olarak sorduğunuz için, mesela ben şu an o yasanın adını vermeyeceğim. İç güvenlikle ilgili bir yasa tasarısıydı. Ben şahsen hiddetle ve şiddetle itiraz ettim. Bu, bu iç güvenlikle ilgili yasa tasarısında partimizin misyonuna uymayan, kurucu felsefesine uymayan, hatta taban tabana zıt bir anlayışın egemen olduğunu söyleyerek durumu Sayın Başbakanımıza, o zaman Başbakandı, Cumhurbaşkanımıza e, ilettim. Sonradan e, işte Abdülhamit Gül kardeşim de e, o zaman parti genel sekreterimizdi. E, şu an kendisi grup başkan vekilimiz, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir kardeşimdir. E, sonradan Başbakanımız duruma muttali olduktan sonra o yasanın yeniden yazımı konusunda talimat verdi, düzeltildi. E, ama başka türlü gelmiş olsaydı da gene oy verir miydim? Evet, partili olduğum için oy verdim. Yani parti sadakati önemlidir. Ee, ben e, ama kendi itirazımı e, yapmış bir insanım. Diğer vekil arkadaşlarımın da zaman zaman itirazlarını yaptığını bilirim ama bir parti içinde siyaset yapıyorsanız en doğrusu şudur. Fikrinizi söylersiniz. Son şeklini aldıktan sonra da artık o artık partinizin, genel merkezinizin, hükümetinizin artık önerdiği bir yasaya dönmüşse de e, o yasanın altına imzanızı koyarsınız. Bu artık sizin e, kişisel beğeninize kalmış bir durum değil. Çünkü siz tek başınıza bir insan değilsiniz. Ama o yasa hazırlanırken, hatta o yasa görüşülürken bile fikrinizi söylersiniz, eleştirinizi getirirsiniz. Bunlar yeniden oturulur, değerlendirilir. Ama genel başkanınız, partiniz, hükümetiniz bir konuda karar verdikten sonra artık size düşen e, o yasanın geçmesi için el kaldırmanız gerekiyorsa el kaldırmanızdır. Ben parti anlayışım bu.
O zaman şöyle bir şey oluyor diyebilir miyiz? yüz tane milletvekili bile olsa bir genel başkan ne derse o geri kalan yüz milletvekilinin günün sonunda hiçbir hükmü yok ve genel başkanın dediği şeye evet demek için el kaldırmak
Ya tam böyle söylersek hem genel başkan haksızlık etmiş oluruz hem o milletvekili arkadaşlarımıza haksızlık etmiş oluruz. Çünkü genel başkan da o yasanın yapılmasını sağlarken geniş istişarelerde bulunuyor. Yani yasaları kim yapar? Genellikle hükümet yapar. Hükümetin bürokratları yaparlar yani. Hiçbirimiz kendimiz yasa yapmayız. Milletvekilleri yasa yapmazlar zaten. Diyelim ki Adalet Bakanlığı bürokratları yasaları hazırlarlar. Bakanımız okur, partimize sunar, meclis grubumuza sunar. Kendi aralarında bir iç değerlendirme yapılır. Bir de komisyon aşamasında da bir takım tartışmalar olur, müzakereler olur. O komisyonda görevli bir milletvekiliyseniz her türlü görüşünüzü söylersiniz, eleştirilerinizi getirirsiniz. Yasanın düzeltilmesi gereken yanları varsa, iyileştirilmesi gereken yanları varsa fikrinizi ortaya koyarsınız. Ama eğer o komisyonun üyesi değilseniz zaten o yasadan haberiniz bile olmaz. Yasa meclise geldiğinde genellikle muhalefet partisinde olanlar hayır derler, iktidar kanadında olanlar da evet derler. Ne hayır diyenler niye hayır dediğini bilirler, ne de evet diyenler niye evet dediğini bilirler. Çünkü partisinden, hayır bakınız komisyondaki milletvekiliyseniz bilirsiniz.
Çok acı değil mi bu ya?
Ama o komisyonda üye değilseniz o yasanın kapsamını bilmezsiniz. Okumaya bile zaman zaman fırsatınız olmaz. Çünkü size başka komisyon görevleriniz var, başka işleriniz var. O anda yasa gelmiştir. Genel kurulda müzakereleri yapılır. Sonra oylamaya geçilir. Kabul edenler, etmeyenler. İktidar kanadına mensupsanız, hükümetiniz, partiniz bu yasayı getirdiği için kabul edersiniz. Muhalefetteyseniz de hayır dersiniz. Yani milletvekilleri böyle yani kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir falan diye. Yani e, bu anlamda pek çok milletvekili e, geçirdiği yasanın içeriğini bile bilmez. Bazen bunu insanlar tuhaf karşılarlar. Bunu söylediğim için de vaktinde bunu söylemiştim. Gene bir takım eleştirilere muhatap kalmıştı. İnsan bilmediği bir yasaya evet der mi, evet hayır der mi? Ama parlamenter sistemin doğasında bu var zaten. Şimdi düşününüz ki ben milletvekiliyim. O anda seçmenim gelmiş kuliste beni bekliyor. Veya odama gelmiş beni bekliyor. Ta Adıyaman'dan kalkmış, İstanbul'dan kalkmış gelmiş. E bir anda seçmene gidiyorsun. Tam giderken yolda haber geliyor. Genel kurulda oylama yapılacak. Tekrar gerisi geri dönüyorsunuz. Yani yasayı okuma imkanınız yok. Yasayı etüt etme imkanınız yok. Çünkü o komisyonun bir üyesi değilsiniz zaten. Ha ne yapıyorsunuz? Genel kurula geldiğinizde grubunuz hükümetinizden geldiği için, partiden geldiği için evet diyorsunuz. Yani bunu, bu çok açık bir şey, çok bilinen bir şey zaten. Onun için ben milletvekilliğine çok fazla e, anlam yükleyen arkadaşlara çok şaşırıyorum. Milletvekilliğini çok basitleştiren arkadaşlara da şaşırıyorum. Yani ne bu kadar idealize edilecek bir iştir, Ne de çok sıradanlaştırılacak bir iştir. Pek çok milletvekili inanınız ki hangi yasaya niye evet dediğini de niye hayır dediğini bilmez. Buna muhalefet partilerinin milletvekilleri de dahil. En doğru yasayı getiriyoruz. Çıkıp hayır diyor. Sonra kürsüye çıkıyor, diyor ki siz bu memleket için en doğru şeyi bile yapsanız biz zaten size muhalefet ederiz diyorlar. Şimdi böyle bir sorunlu muhalefet anlayışı da var. Ha biz bütün yasaları doğru mu yaparız? Hayır, bizim de yanlış yaptığımız yasalar var. Sonradan farkına vardığımızda da o yasaları değiştiriyoruz. Ve de revize ediyoruz. Ve de yerine yeni bir yasa getiriyoruz. Onun için iktidarın her yaptığı doğru değildir. Muhalefetin de her muhalefeti doğru değildir. Hele doğru olan şeye muhalefet ettiğini pervasızlıkla söyleyen bir muhalefet anlayışı da gerçekten sorunlu bir muhalefet anlayışıdır. Ya ben kendi mecliste bu sözlere birebir tanık olduğum için söylüyorum. C H P'nin grup başkan vekili, yani değerli bir dost olduğu için ismini zikretmeyeceğim. Şu an partide bir görevi yok, kendisi mecliste değil. Çıkıp kürsüde aynen yüzümüze karşı şunu söyledi. Bu memleket için en doğru şeyi de yapsanız biz size gene karşı çıkarız dediler.
Sizce Türkiye'de istifa etme kültürü var mı? Özellikle milletvekilleri ve bürokratlar tarafından. Yani ben bir yanlış yaptım, istifa edeyim ya da işte bu yaptığım hareket bana yakışmadı, ben istifa edeyim kültürü sizce yeterli şekilde var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yani henüz yok. Maalesef yok. Ee, bir insan toplumun büyük bir öfkesini celbeden bir şey yapmışsa, yanlış yapmışsa istifa etmeli. Bir siyasetçi sandıktan her seferinden yenilgiyle çıkıyorsa istifa etmeli. Parti genel başkanı olsa bile. Yani partisini başarıya taşıyamayan bir liderin orada lider olarak kalması e, doğru değil. İşte bir bürokratın bir, e, gerçi bürokrat e, kendiliğinden istifa etmez. Onu siyaset kurumu anında bakanı görevden alır. Almalı da bence. Ve de bir bakan çok rahatlıkla istifasını Sayın Cumhurbaşkanı'na sunabilmeli. Sayın Cumhurbaşkanı da e, bunu eğer suçu varsa, ihmali varsa, gerçekten de affedilemez, telafi edilemez bir hataysa gereğini yapmalı. Ama Türkiye'de böyle e, Batı'da örneklerine rastladığımız gibi bir istifa kültürü yok maalesef.
Bunun sebebi ne olabilir? Ya da bu kültür bize gelmemeli mi?
Yani ya gelmeli tabii, nasıl gel? İnsan kendisiyle yüzleşmeli, hatasını kabul etmeli ve toplumun karşısına da çıkıp ben bu hatamdan dolayı istifa ediyorum demeli. Velev ki, velev ki bu telafi edilebilir bir hataysa bile en azından bunu deklare edebilmeli. Toplum yeniden istiyorsa zaten onu bir yere taşır. Mesela Batı'da görüyoruz, seçimden partisi Yenilgiyle çıkıyor. Adam ertesi günü ve akşamında istifa ediyor. Diyor ki ben bir başka arkadaşıma e, görevimi bırakmalıyım diyor. Genel başkanlıktan ayrılıyor başkası. Ama bizde öyle değil. Bizde bir ömür boyu da seçim kazanmasan partisinin başında kalıyor. Hatta gitmek istese bile zaten partilileri buna izin vermiyor. Bizde böyle bir gelenek yok. E, bu belki de henüz siyaseten çok fazla demokratik olmamaklığımızla da alakalı bir durum olabilir. Çok bilmiyorum. E, ya bazen de senin istifa etmeni istediğin davranış e, izah edilemediği için adama haksızlık e, yapıyorsun, istifa et diyorsun. Bir de bunu çok doğru, yani adamın bir dahli yoktur. E o kurumun başındasın, o zaman istifa et. Altındakinden haberin yoksa istifa et. Yani devasa kurum yönetiyorsun. Altındaki bir insan yanlış yapıyor. E sen bundan haberdar değilsen istifa et. E belediye başkanısın. Belediyendeki herhangi bir yanlış işlemden dolayı belediye başkanı istifa etsin. O zaman şey kalmaz geriye yani. Biz bunu biraz da suistimal biçiminde kullanıyoruz. Siyasi bir silah olarak kullanıyoruz. C H P'li belediye başkanı istifa etsin, o istifa etsin, öbürü istifa etsin. O zaman yani bu işi götürebilecek hiçbir Allah'ın kulu kalmaz yani. Herkes anında istifa et, istifa et şeyiyle istifa ettirilirse, istifa ederse o zaman da yerine gelen kişi hiçbir iş yapamaz yani. Günün birinde kendisinin de başına bu geleceğini bildiği için. Veya bütün her şeyden kendisinin haberdar olmasını sağlamak ister. Kimseye güvenmez. Öyle yönetir. Bu sefer de dersin ki bu tek kişi yönetimidir. Herkes her şeyi ona aktarıyor. Onun talimatı doğrultusunda hareket ediyor. Bu da başka bir yönetim tarzını beraberinde getirir. Yani dengeyi tutturmak sanıldığı kadar kolay değil. Bir belediye başkanını bir memurundan dolayı, bir müdüründen dolayı hemen istifaya çağırmak, işte bir bakanından dolayı bir cumhurbaşkanını istifaya çağırmak ve herkes de istifa etsin anında yani. O zaman kim e, o görevlere talip olabilir? Kimsenin korunmaması gerekiyor. Eyvallah, kullanmaması gerekiyor. Eyvallah, çok açık, bariz bir şey varsa, kendisiyle ilgiliyse, kendisinin çıkıp istifa etmesinde yarar var veyahut da istifasının e, istenmesinde yarar var, azledilmesinde yarar var ama bu çok yaygın bir biçimde kullanıldığı zaman da o zaman hiçbir kurumu, hiçbir e, şey yönetemezsiniz yani. Yönetebilecek insan da bulamazsınız yani. Herkes siyasi saiklerle bir diğerinin istifasını ister. En ufak bir hatada, en ufak bir kusurda, en ufak bir yanlışta hemen istifasını ister yani. Yani çok şey düşünmek lazım, çok e, bütün denklemleri doğru yere oturtarak, dengeleri koruyarak, gözeterek, e, ben bunun da Türkiye'de büyük ölçüde suistimal edilebileceği kanaatindeyim.
Ee, yani bu siyasi bir silaha dönüştürülebilir. Ama biz tabii oturduğumuz yerde keyfe keder istifa et. Ne güzel, tamam sen geldin yerine, e sen de istifa et. E sen de istifa et. E, de, e, tam da kim gelecek o zaman? Nasıl yürüteceğiz yani? Herkes istifa etsin. Adam, gelen adam da diyecek ki iki gün sonra ben, benden de isteyecekler. Ya hiçbir şey yapmayacak, hiçbir şeye karışmayacak. Ya da her şeyi kendi kontrolüne alacak. Yani büyük ağabey gibi. E o zaman da demokratik bir yönetim tarzı olmaktan çıkacak yani. Kendi altındakine güvenmeyen bir genel müdür düşün. Daire başkanına güvenmiyor. Daire başkanı şube müdürüne güvenmiyor. Herkes bir diğerini ne güvenmiyor ve herkes, bütün bilgiler tek bir kişide toplanıyor. E nasıl olacak bu? O zaman da demokratik yönetim mekanizması ortadan kalkar. Yani bu öyle hemen bir istifa kültürü yerleşsin demek doğru bir şeydir. Benim de istediğim bir şeydir. Ama bunun mekanizmalarını doğru oturtmazsak ben bu istifa e, kültürünün de e, çok daha farklı yıkıcı sonuçlara yol açabileceği kanaatindeyim. Bunu da doğru konuşmamız, tartışmamız lazım.
O zaman e, bunu da bir sonraki bölümlerde konuşmaya bırakalım. Çünkü bu bölüm birazcık kaşlarınızı çok çattınız. <laughs> Bence artık bu bölümü bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Yoksa önümüzdeki hafta görüşmek üzere izleyicilerimize veda edelim mi?
Ya sadece şunu söylüyorum, sürecin hassasiyeti açısından birbirimizin kıymetini bilelim ya. Ne olursunuz ya, birbirimizin kıymetini bilelim ya. Siyaseten birbirimizi eleştirelim ama lekelenmeme hakkına dikkat edelim ya. Dedikodulardan kaçınalım, iftiralardan kaçınalım, itibarsızlaştırma operasyonlarından, itibar suikastlarından kaçınalım. Herkes bir diğerini itibarsızlaştırmaya kalkışıyor. Ne olur o zaman? Herkes bir diğerini kendine rakip olarak gördüğü bir insanı alaşağı etmeye çalışıyor, itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Hukukuna tecavüz ediyor. Dedikodularla, iftiralarla, söylentilerle itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Ya buna dikkat edelim yani. Bugün başkasına yapılan yarın sana yapılır. Herkesin birbirini itibarsızlaştırdığı bir toplumdan iyi bir ahlak çıkmaz. Başkasının kusurlarını örten bir yerde duralım ya. Kusurları böyle ulu orta yaymanın, faş etmenin bir anlamı yok. Kusur avcılarına dönüşmeyelim ya. Kusur arayan avcılara dönüştük yani. Birisi bir kusur işlese de üzerine çullansam diye düşünen insanlara dönüştük ya. Cellada dönüştük ya. Doğru değil ki bu. Siyaseten doğru değil. Bu kadar gerilim bu ülkeyi iyi bir yere götürmez. Bu kadar çok itibar suikastleri bu ülkeyi iyi bir yere götürmez. Siyaset kurumunu iyi bir yere götürmez. Yani biz birbirimizin rakibi olabiliriz ama birbirimizin düşmanı değiliz ya.
Ben hukukuma, hukukumu ne kadar çok önemsiyorsam senin hukukunu da önemsemeliyim. Kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi sana yapmamalıyım. Sana yapıldığında memnuniyet duymamalıyım. Hatta rahatsız da olmalıyım. Masumiyet karinesini ihlal etmeyeceğiz. Kimseyi peşinen suçlu ilan etmeyeceğiz. Kimseyi peşinen suçsuz ilan etmeyeceğiz. Mahkeme kararlarına saygı duyacağız. Yargı süreçlerinin sonlanmasını bekleyeceğiz. Ama çok acımasızca birbirimizi yıpratıyoruz. Çok acımasızca. Ve herkes bir diğerini itibarsızlaştırıyor. Siyaset kurumu bu anlamda şeyini yitiriyor, önemini yitiriyor, saygınlığını yitiriyor. İnsanlar olarak da yani birbirimize kem gözlerle bakıyoruz ya. Sokakta yürürken bunu görüyorsun. Televizyonda izlerken bunu görüyorsun. Herkes bir diğeriyle kavga ediyor. Herkes bir diğerini harcamaya çalışıyor. Bu doğru değil. Bu ülke hepimizde anlamlı, hepimizde değerli. Varsa bir kusurumuz, eksikliğimiz, yanlışlığımız, birbirimize acıyarak, hatta birbirimize saygı göstererek eleştirebiliriz, eksiklikleri giderebiliriz. Bu ülkenin hatırı için bunu yapalım ya. Yani sen yok olduğunda benim başım göğe ermez. Biz şöyle düşünmeliyiz. Senin olmadığın bir Türkiye eksik bir Türkiye'dir. Benim olmadığım bir Türkiye eksik bir Türkiye'dir. Biz birbirimizle anlamlıyız, değerliyiz ve Türkiye bizimle anlamlı ve değerli. Hangi düşüncede olursak olalım, hangi mezhepten, hangi yaşam tarzından olursak olalım, ya birbirimize saygı gösterelim ya. Kendisine saygısı olan insanlar başkasına saygısızlık yapmaz. Eleştirirken saygıda kusur etmeyelim ya. Sahiplenerek eleştirelim birbirimizi. Çok mu zor? Hakaret etmeden eleştirelim birbirimizi. Çok mu zor bu ya? Niye bunu gerçekleştiremiyoruz ya? Hemen tribünlerden bir başkasına hakaretler, ulu orta hakaretler savuruyoruz. Sonra da efendim o bir terörist. Böyle bir mantık olur mu? Böyle bir şey olur mu? O bir başkasının annesidir, o bir başkasının bacısıdır, o bir başkasının eşidir. O milyonlarca insanın sevdiği bir insandır, değer verdiği bir insandır ya. İnsan milyonlarca insanın değer verdiği bir insana o şekilde hitap eder mi? O insan kim olursa olsun, kadın olsun, erkek olsun, o şekilde konuşur mu ya? Aleni bir biçimde konuşur mu? Küfürler da savurur mu? Biz birbirimizle ne zaman küfür etmeden konuşmayı öğreneceğiz canım kardeşim ya? Ne zaman birbirimize hakaret etmeden konuşmayı öğreneceğiz ya? Ne zaman senin hukukun yoksa benim hukukum da yoktur. Senin itibarın yoksa benim itibarım da yoktur. Senin itibarın benim itibarımdır. Ne zaman böyle düşüneceğiz ya? Birbirimize itibar katarak yol yürümeyi ne zaman öğreneceğiz ya? Birbirimize sarılmayı, birbirimizle kucaklaşmayı ne zaman öğreneceğiz ya?
Birbirimizin kusurlarını aramaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Başkasının gizlisini saklısını araştırmaktan ne zaman vazgeçeceğiz ya? Biz kusur avcıları mıyız? Günah avcıları mıyız? Allah'ın jandarması mıyız? Din jandarması mıyız? Laikliğin bekçisi miyiz? Cumhuriyetin sahibi miyiz? Nedir bu? Kimisi dinin sahibi olarak görüyor kendisini, kimisi cumhuriyetin, kimisi laikliğin, kimisi Kürtlüğün, kimisi Türklüğün. Nedir bu? Neyin kavgasıdır bu ya? Neyi paylaşamıyoruz ya? Rica ediyorum, buradan herkese sesleniyorum ya. Kimse kimsenin istediği şekilde dindar olmak zorunda değil, laik olmak zorunda değil, cumhuriyetçi olmak zorunda değil, Atatürkçü olmak zorunda değil, şeriatçı olmak zorunda değil ya. Kim neyse odur ya. Nasıl yaşamak istiyorsa onun, bir başkasına rahatsızlık vermediği sürece, ülkeye ihanet etmediği sürece, bir başkasını düşman görmediği sürece, silaha sarılmadığı sürece, şiddete sarılmadığı sürece her fikre saygı göstermeliyiz ya. Ne kadar aykırı olursa olsun her fikre saygı göstermeliyiz ya. Bunu ne zaman başaracağız ya? Biz demokratik bir ülkeyiz ya. Olgun insanlarız, medeni insanlarız. Bunu sağlamak çok mu zor ya? Uğraştığımız konulara bak yani. Bu burada ne yapıyor, şu şurada ne yapıyor, nerede oturuyor, ne içiyor, ne? Bu mu yani? Bu, bu mu yani? Büyük düşünen insanlar böyle mi düşünürler? Ülkesini büyütmek isteyen insanlar başkasını küçülterek bunu yapabilirler mi? Ben seni küçültürsem, sen beni küçültürsen ne yapmaya, ne yapmış olur söyler misin? Ülkemizi nasıl büyüteceğiz? Birbirimizi büyüterek, birbirimizle büyüyerek, birbirimize anlam katarak ülkemize anlam katabiliriz ya. Bu kadar.
O zaman bütün bu güzel sözlerinizin ve temennilerinizin üstüne daha fazla bir söz eklemeden önümüzdeki hafta yeni bölümde görüşmek üzere diyelim sevgili izleyicilerimize.
İnşallah. Sevgiyle kalın diyorum. Dostça kalın.